Sizin cesaretiniz var mı desem, hayatta e, kırdığınız bir kalp veya özür dilemek istediğiniz, gönlünü almak istediğiniz birisi varsa, belki şurada bir megafonumuz yok, belki bir e, makinemiz de yok ama önünde diz
Var.
Yapmak zorundasın.
çökmek istediğiniz birisi varsa yapmak isterseniz e, çok seviniriz.
Var. Buradan şimdi siz söyleyin, siz itiraf edin yazmışım. Benim ona soracağım soruydu. Sen daha önce ben... <laughs> Var. Söyleyeyim. Lise birdeydim. Gemlik'te oturuyorduk. Babam hastaydı. Emekli maaşıyla geçiniyorduk. Annem evi geçindi. Annem eve sağ olsun her işini annem yapıyordu. Hem evin her işine bakıyordu işte. O dönemde arkadaşlarım tatile gidiyordu. Ee, Erdek'e. Erdek'e tatile giderken illa ben de gideceğim diye anneme tutturdum. Annem de oğlum durumumuz zor dedi. Bayağı bir surat astım. Sonra komşulardan para istemiş. Borç almış komşulardan. Beni o tatile götürdü. Hayatta pişman olduğum en önemli şeylerden bir tanesidir. Ondan çok çok özür diliyorum. Teşekkür ediyorum. Evet. İyi oldu. En azından benim de içimde kalmadı. Oh, rahatladım. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Daha çok var da en azından bir tanesini. Ben teşekkür ederim. Alkışlar size. Ellerinize sağlık. Harikasınız.